Yeni Türkiye Hareketi'ne hoş geldiniz. Savunma sanayi ve gündemle ilgili tüm gelişmelere kanalımızdan ulaşabilirsiniz. Bize destek vermek için videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. TÜBİTAK Uzay'ın açıklamalarına göre, Yer İstasyonu'nda uzay aracı ve takip sisteminin testleri tamamlandı. Bu testler ile 400 kilometreden 1.500.000 kilometreye kadar pek çok uydu ve uzay aracından sinyaller alarak ülkemizin gelecekteki yer gözlem ve derin uzay programlarına hazır olduğu kanıtlandı. TÜBİTAK Uzay, 2015 yılında yer gözlem uyduları için milli bir yer istasyonu geliştirmek ve önümüzdeki yıllarda fırlatılması planlanan tüm yer gözlem uydularının yer istasyonu ihtiyaçlarını karşılamak amacıyla gerçekleştirilecek Milli Yer İstasyonu Geliştirme Projesi'ne imza attı. Aselsan 2021 yılı faaliyet raporuna göre Milli Uzay Programı'nda yer alan 10 adet hedeften biri olan Ay Görevi veya Ay Araştırmaları Programı'nda yer istasyonu anten sistemini Aselsan geliştirecek. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın 9 Şubat 2021'de açıkladığı Ay görevinde TÜBİTAK Uzay tarafından geliştirilecek uzay aracı için kullanılacak olan yer istasyonu anten sistemi Türkiye'de ilk olma özelliğine sahiptir. Türkiye Uzay Ajansı, 16 Mart 2022 tarihinde resmi sosyal medya hesaplarında Ay Araştırma Programı'nda uzay aracını Ay yörüngesine taşıyacak Milli Hibrit İTKİ sistemi hakkında yeni gelişmeleri paylaştı. Delta Uzay Teknolojileri, AYAP 1'de TÜBİTAK Uzay tarafından geliştirilen uzay aracını Ay'a taşıyacak hibrit İTKİ sistemini geliştirmekte. TUA tarafından aktarılan bilgiye göre Milli Hibrit İTKİ sistemi olarak adlandırılan sistemin ön tasarım süreci, uçuş ölçekli ilk test prototipinin üretimi ve uçuş ölçekli yer testlerinin icra edileceği test sistemin üretimi ve kurulumu tamamlandı.